Rusya Finlandiya'ya savaş ilan etti. Rusya Finlandiya'nın ulusal güvenliğinin altını oymak için her şeyi yapıyor. Bir hibrit savaş başlattı. Binlerce göçmeni Finlandiya'ya yönlendiriyor, onlara yardım ediyor, yanlarına bisiklet veriyor, sınıra kadar varmalarını temin ediyor. Sonra da hiçbir belgeleri olmadığı halde bu insanları Finlandiya sınırından içeri gönderiyor. Bu iddialar bana ait değil. Bu iddialar Finlandiya Başbakanına, Finlandiya Dışişleri Bakanı'na, Finlandiya İçişleri Bakanı'na ait. Açıkçası resmi iddialar. Finlandiyalılara göre Ruslar Finlandiya'nın iç güvenliğini karıştırmak için, Finlandiya'yı istikrarsızlaştırmak için elinden gelen her şeyi yapmaya başladı. Bir zamanlar Finlandiya dünyanın en sakin ülkelerinden biriydi. Gazetelerindeki haberler işte havaların soğumasından, ne bileyim bir yere sıkışmış bir hayvanın kurtarılmasından ibaret idi. Ama bugün Finlandiya'da tıpkı Ukrayna gibi, Orta Doğu ülkeleri gibi güvenlik manşetleriyle karşımıza çıkmaya başladı. Neler oluyor? Neden Rusya Finlandiya'ya karşı bir hibrit savaş başlattı? Neden binlerce, belki çok daha fazla göçmeni Finlandiya sınırına doğru yönlendiriyor? İşte her şey Finlandiya'nın Ukrayna Savaşı sonrasında NATO'ya girmek istemesiyle başladı. Finlandiya ve İsveç yıllardır sürdürdükleri tarafsız, pasif, pasifist politikalarını bıraktılar ve Batı'nın, NATO'nun askeri kanadının kapısını çaldılar. Biliyorsunuz Türkiye'nin muhalefeti nedeniyle bu giriş biraz gecikti. Ama Finlandiya bir yıldan daha kısa bir sürede NATO'nun 31. üyesi oldu. NATO üyesi oldu. Oysa ki Finlandiya biliyorsunuz onlarca yıldır tarafsızlık sözü vermiş bir devletti. Ne Rusya'yı, Doğu'yu ne de Batı'yı, NATO'yu tutacaktı. Ve bu sözünü de dünyada en çok tutan devletlerden biri oldu Finlandiya. Silah ve silahlanmayla ismi anılmadı. Ama böyle bir devlet pat diye NATO'ya giriverdi. İsveç hala dışarıda, Finlandiyalılar bundan da rahatsız. Kuzeyde Rusya sınırında Rusya'yla böyle başa baş kaldıkları gibi bir endişe yaşıyorlar. Evet, güneylerinde Baltık devletleri de NATO üyesi, Norveç de NATO üyesi ama çok uzun bir sınır, 1000 kilometreden fazla bir mesafe, Finlandiya ile Rusya arasındaki sınırdan bahsediyorum. Şu anda Finlandiyalılar tarafından korunmak zorunda.
Finlandiya NATO'ya girince Rusya dedi ki biz dedi gerisine karışmayız. Bunun dedi siz bedeli, karşılığı neyse bunu görürsünüz. Ne yapacaksın? Saldıracak mısın? Yok, onu görürsünüz. Kremlin sözcüsünün açıklaması böyleydi. Finlandiya bunun karşılığını görür alır. Ve o tarihten sonra 3 önemli gelişme yaşandı. Finlandiyalıların hibrit savaş dedikleri olay şu ana kadar 3 şekilde kendisini gösterdi. Bir tanesi siber saldırılar arttı. Finlandiya sitelerine, kurumlarının web sitelerine dönük saldırılarda müthiş bir patlama yaşandı. Finlandiyalılar direkt Rusya'yı suçluyorlar bu konuda. İkincisi, Finlandiya ile komşular arasında, Finlandiya ile Baltık devletleri arasında, Finlandiya ile İsveç arasında kablolar hasar görmeye başladı. Telekomünikasyon kabloları, doğalgaz kabloları havaya uçtu veyahut da ciddi hasarlar gördü. Burada da doğal şüpheli Rusya. Finlandiyalılar hani laf arasında henüz belli değil kimin yaptığı deseler de bütün parmaklar Rusya'yı işaret ediyor. Bu ikinci yöntem, yani siber saldırılar, boru hatlarına sabotajlar. Üçüncüsü ise belki de Finlandiyalılara göre en tehlikelisi gibi görünüyor. O da göçmenlerin Finlandiya'ya yönlendirilmesi. Yani yasa dışı göçün, iltica talebinde bulunan göçmenlerin Rus yetkililer tarafından donatılıp, yol gösterilip kapıya kadar getirilmesi ve o kapıdan da içeri geçmelerinin temin edilmesi. Finlandiya ilk başta bunu tam böyle emin olamamış. Ama sadece bir ay içerisinde 900'den fazla mülteci Finlandiya kapılarından geçiş yapınca Finlandiya'da panik zilleri çalmaya başladı. 900 size küçük gibi görünebilir ama bir ayda 900, siz buna 10 ay müsaade ederseniz 9000 yapar, bir yılda 10.000'i geçer. 5-5,5 milyonluk bir ülke Finlandiya. Bir yılda 10.000 mülteci birden sadece Rusya sınırından gelir ise bunu dahi Finlandiya kaldırmakta zorlanabilir. İkincisi, daha da önemlisi, Finlandiya İçişleri Bakanı yapmış olduğu bir açıklama var. Finlandiya İçişleri Bakanı diyor ki, Mari Rantanen bize diyor bazı değerlendirmeler, analizler gösterildi. Analizler gösterildi. Bu analizlere baktığımız zaman diyor milyonlarca, yani dışarıda, ülke dışında bulunan milyonlarca mülteci, iltica talebinde bulunmak isteyen insan şu anda Finlandiya'ya gelmek istiyor.
Çok büyük miktarda, öyle bir büyüklük ki bu, yani bu dalga bir başlarsa bunu kesmeniz mümkün değil. Sadece Rusya içerisinde 10 milyon kadar yasa dışı kalan insan olduğu tahmin ediliyor. Rusya Federasyonu'nda sadece 10 milyon yasa dışı göçmen olduğu tahmin ediliyor. Yani bunların bir kısmı bile Finlandiya'ya gelse Finlandiya'yı böyle Hun orduları gibi, Atilla orduları gibi bir baştan bir başa geçebilirler. Yani o kadar büyük bir göç dalgası tahmininden bahsediyor Finlandiyalılar. Ve Afrika'da, Afganistan'da, bazı Orta Doğu ülkelerinde şimdiden Finlandiya'ya gidiyoruz şeklinde hazırlıklar başlamış. Bazı kaçak tur, kaçak göç diyelim düzenleyiciler, kaçakçılar bunun reklamını yapmaya da başlamışlar. Bunun da yine Rusya'nın, Moskova'nın bir yönlendirmesi olduğu, teşviki olduğu burada tahmin ediliyor. Dediğim gibi 1340 kilometrelik bir sınırdan bahsediyoruz. Bu sınırın kuzeye doğru gittikçe Arktik çizgisini geçmeye başlıyorsunuz. Yani kutup bölgesine giriyorsunuz. Burada sıcaklıklar eksi 20-25 derece. Çok soğuk, zorlu bir arazi söz konusu. Kimi yerler ormanlık, kimi yerler buzdan oluşuyor, kardan oluşuyor ve çoğunlukla da gelenler bu iklimlere alışık olmayan Afrikalı insanlar, Suriyeli insanlar ve yetkililerin söylediğine göre üzerlerindeki kıyafetler, yanlarındaki eşyalar bu coğrafya ve iklim şartlarıyla mücadele etmeye yeterli değil. En son gelen 900 kişi, 900 mülteci ile ilgili yapılan tetkikler şunu gösteriyor. Gelenler Eritre, Etiyopya, Irak, Pakistan, Somali, Suriye ve Yemen'den gelmiş kişiler. Çoğunlukla sıcak bölgelerden gelmiş insanlar. Bunların büyük bir kısmı 20 ile 30 yaş arasındaki gençlerden oluşuyor ama çocuklu kadınlar da aralarında mevcut. Şimdi Finlandiya diyor ki daha çok insan gelebilir. Rusya'nın Kuzey Murmansk bölgesinin valisi de şu anda diyor sınırda 400 kadar kişi de bekliyor diyor. Yani Finlandiya'ya geçmek için 400 kişi de gelmiş buralarda dolanıyor diyor. Ben ne yapayım diyor Ruslar. Finlandiya bu durumla mücadele edebilmek için biliyorsunuz daha önce bir 4 sınır kapısını kapattı. Finlandiya ile Rusya sınırında 8 kapı var. 8 gümrük ve geçiş noktası mevcut.
Bunun dördünü kapattı. Sonra 1'e düşürdü. Şu anda bütün kapıları kapattı. Finlandiya Rusya ile olan bütün kara bağlantısını kesmiş oldu. Finlandiya'ya Ruslar sadece ve sadece işte nasıl gidebilir? Trenle gidebilir. Efendim, liman veya havaalanı diyeceğim ama o yollar da kapalı. O yollar da kapalı. Dolayısıyla göçmen, ya burada da Finlandiya'ya çok büyük eleştiri geliyor. İnsan Hakları Dernekleri şunu söylüyor ya, yani sen bunu yaparak kimi cezalandırıyorsun? Rusya'yı mı cezalandırıyorsun? Sen bunu yaparak göçmenleri cezalandırıyorsun ve bunların içerisinde gerçekten sığınmacı olmayı hak eden insanlar var. Zor durumda insanlar var. Çocuklar var, kadınlar var, savaştan kaçmış insanlar var. Yakalanırsa hapsedilip idam edilecek insanlar var. Ve sen kutup bölgesinde sınır kapatıyorsun. Orada insanların olduğunu bile bile bunu yapıyorsun. Bu insanlar donarak ölürse ne yapacaksın? Finlandiya Rusya'yı suçluyor. Rusya ben yapmadım diyor. Ama orada donacak insanlar var. Ölecek insanlar var. Belki de öldüler. Finlandiya'ya da bu konuda çok ciddi sert eleştiriler yapılıyor. Finlandiya Adalet Bakanı işte o sınır kapılarının kapanmasını bir süre direndi. Fakat diğerleri itiraz ediyor. Bu bir ulusal güvenlik meselesidir. Finlandiya'nın milli çıkarları, ulusal güvenliği falan böyle yine hamasetler vesaireler havada uçuşuyor. O bizim geçmişte bildiğimiz böyle insancıl, efendime söyleyeyim, insan haklarını, demokrasiyi en zirvede yaşayan devletler başlarına sorun geldiğinde maalesef o eski görüntüyü vermekte zorlanıyorlar. Ve şu anda da dediğim gibi ülkenin başbakanı Orpo diyor ki Rusya diyor diğer komşularına nasıl ki baskı yapıyor, efendim, bize de aynı şeyi yapıyor. Bize de bu araçlarla bunu yapıyor. Rusya çok daha fazla insanı Finlandiya'ya yönlendirmeye başladı. Bu bir örgütlü faaliyettir. Rusya tarafından yönetiliyor bu insanlar ve sınırımıza kadar getirilip sınırda bırakılıyor. Bunlar genellikle kendilerine temin edilmiş bir bisikletle sınıra kadar geliyorlar ve sınırda da Rus yetkililerin yardımıyla kapıdan bırakılıyorlar. O yüzden biz bütün sınır kapılarımızı kapattık. Kapatmasaydık daha da fazla insan bu sınır kapısına yönlendirilecekti diyor ve göçmenlere çağrıda bulunuyor. Gelmeyin, bu sınıra gelmeyin şeklinde bir çağrıda bulunuyor. Dediğim gibi yani bu bölgede ısı şu sıralar eksi 25, eksi 30 gibi dereceleri buluyor. Zaten Finlandiya'da eksi 15'e geldi mi hava ısındı deyip insanlar kendini dışarı bırakıyorlar. Yani öylesine zorlu koşullar Finlandiyalılar için bile zor koşullar. Göçmenler için gerçekten ölümcül koşullardan, şartlardan bahsetmek mümkün. Evet, Özetleyecek olur isek, Finlandiya'nın Başbakanı, Dışişleri Bakanı ve İçişleri Bakanı Rusya'nın kendilerine karşı bir istikrarsızlaştırma operasyonu başlattığını, hatta bir savaş, hibrit savaş başlattığını söylüyorlar. Ve üzerlerine şimdilik yüzlerce ama bu böyle devam ederse binlerce, on binlerce, hatta İçişleri Bakanı'nın ifadesiyle söyleyecek olur isek potansiyel milyonlarca göçmeni Finlandiya'ya gidebilirsiniz şeklinde teşvik ediyor Rusya diyorlar. Ve göçmenleri bir silah olarak, bir araç olarak Finlandiya'ya karşı kullandıklarını iddia ediyorlar. Göçmenleri yönlendirmek çok zor değil. Yani Finlandiya kapıları kapatıyor ama 1300 kilometreden daha uzun bir sınırı geçmek çok da zor olmasa gerek. Hele hele Rusya gibi bir komşu devletin yardımı söz konusuysa. Eğer Rusya göçmenleri bir silah olarak kullanmaya karar vermiş ise işin açıkçası Finlandiya devletinin bu önlemleri çok da etkili olmaz. Olamaz. Yani. Ayrıca Belarus ve Rusya'nın sınırlarını düşündüğümüzde Estonya, Letonya, Litvanya, Polonya, Finlandiya, efendim bunların hepsi şu anda göçmen konusunda göçlere açık ülkelerdir. Rusya bunu etkili bir silah çevirir ise benim kanaatimi soracak olursanız hiç bir tek kurşun atmadan bile Avrupa devletlerine bazı şeyleri kabul ettirmek mümkündür. Evet, bu programda bu kadar. Sonraki programımızda görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın, esen kalın efendim.